Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz burada 60 adet telefonlarımız vardır. Bunların hepsi sağlam. Çoğunluğu bakım ister, çoğunluğu ekran. Burada sorunsuz sağlam çalışır olanlar da var. İçlerinde Infinix var, HTC, Huawei, Sony modeli, Samsung modeli, iPhone 6, iPhone 5, LG G2, J7, Oppo, Redmi, buna benzer bir sürü telefonlar vardır efendim. Bu şekil satılıktır. Realme, burada görmüş olduğunuz Samsung S20 Ultra, burada görmüş olduğunuz arka kapağı bu şekil, kapağı da var bu şekil. Bunların çoğunluğu çalışıyor. Kimi de parça niyetine ilgilenen arkadaşlara duyurulur. Buraya hepsine 60 adet telefon aldım diyene hepsini 75 liradan vereceğim. 75 bin lira. Bu şekil satılıktır. Çoğu ekmekliktir. Masrafsız olanları da var. S4 de var. Her şey var bunların içinde. Aldım diyene hepsi 75 bin lira. İyi günler.